Ver bakayım Addo. Yiniz arabama binmez. Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık? E, gaz, gaz, gaza bas geleyim. Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans, hep şakalarla güzelim. Bak, bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane bu çocuğu. Hadi yallah. A, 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 a. Senin haline vah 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 vah. Hepinize söyledim. Ha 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 ha.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode.
Ver bakayım Addo. Yiniz arabama binmez. Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık? E, gaz, gaz, gaza bas geleyim. Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans, hep şakalarla güzelim. Bak, bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane bu çocuğu. Hadi yallah. A, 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 a. Senin haline vah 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 vah. Hepinize söyledim. Ha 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 ha.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode.
Ver bakayım Addo. Yiniz arabama binmez. Bir numarayım ve öyle kalacağım. İyi olana da kimse iyi demez. Canım ne isterse onu yapacağım. Alo, telefonum sana açık. Kim o? Arabamın üstü açık. Cano, sizin keyifler hep kaçık. Aşkım neden keyfin kaçık? E, gaz, gaz, gaza bas geleyim. Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans, hep Güzelim bak bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Gülüyorum size en tepeden. Türkiye'nin benim çılgın çocuğu. Hakkımda yorum yapmış bir tane bu çocuğu. Hadi yallah a a a a a a. Senin haline vah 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 vah. Hepinize söyledim. Ha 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 ha.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe, o Guga vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa amigo e vem dançar. Mostra tudo que cê sabe que o Livinho vai te olhar.
Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar. Pode, pode, pode sentar.
Gaz, gaz, gaza bas geleyim. Naz, naz, yapma bana şekerim. Dans, dans hep çakallarla güzelim. Bak, bak sana şarkı yaptım bebeğim. Ha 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 ha. Yapma bana şekerim. Ha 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 ha. Yapma bana şekerim. Gaz, gaz, gaza bas geleyim.